Elon Musk'ın Londra ve New York arasında çılgın projesi. Elon Musk, Londra ve New York arasında Atlantik Okyanusu'nun altından geçecek bir vakum tüneli projesi açıkladı. üç bin mil uzunluğundaki bu tünel, seyahat süresini sadece elli dört dakikaya indirerek ulaşımda devrim yaratmayı hedefliyor. Projenin tahmini maliyeti ise yirmi trilyon dolar. Musk şirketi The Boring Company bu maliyeti çok daha düşük seviyelere çekebileceğini açıklıyor. Yenilikçi tünel basınçlı araçların vakum ortamında üç mil saat dört bin sekiz yüz kilometre hızla hareket etmesini sağlayacak şekilde tasarlanmakta. Bu teknoloji yedi ile sekiz saat süren uçuşları yaklaşık bir saate indirerek yolculuk sürelerinde büyük bir dönüşüm yaratabilir mi? Ancak bu çılgın projenin gerçekleşmesi konusunda ciddi endişeler bulunuyor. Atlantik Okyanusu'nun altında bu uzunlukta bir tünel inşa etmek hem mühendislik hem de çevresel açıdan büyük zorluklar taşımakta. Uzmanlar bu projenin yüzyıllar alabileceğini ve maliyetlerinin çok yüksek olacağını söylüyor. Elon Musk'ın bu iddialı vizyonu ulaşım teknolojisinde çığır açma potansiyeline sahip olsa da henüz bir zaman çizelgesi veya somut bir plan açıklanmadı, açıklamadı. Projenin Musk'ın diğer girişimleri gibi tartışma ve sansasyonel haber yaratması beklenebilir. Evet, Elon Musk'ın New York ve Londra arasındaki çılgın projesi, tünel.